Merhaba, bu hayatta üzülmenize en çok neden olan şey neydi bir düşünmenizi istiyorum. Bir şeye boşu boşuna zaman harcamanız mı? Bir yere boşu boşuna para vermeniz mi? Bir insan için boşu boşuna emek sarf etmeniz mi? Bir olay için boşu boşuna üzülmeniz mi? Bir konuyla ilgili boşu boşuna kaygılanmanız mı? Genel olarak boşu boşuna yapılan şeyler insanların kötü hissetmesine neden oluyor. Günler önce yolda giderken bir kitap okuyordum ve bu konuyla ilgili bazı cümlelere rastladım. Şimdi o kısmı size okuyacağım. Erinç içinde yaşamak istersen çok az şey yap diyor filozof. Çünkü bu yalnızca doğru davranmaktan kaynaklanan erinci sağlamaz, aynı zamanda az şey yapmaktan kaynaklanan erinci de sağlar. Gerçekten de gerekli olanlar dışında sözcüklerimizin ve edimlerimizin büyük bir bölümünden vazgeçersek daha çok zamanımız olur ve daha erinç içinde oluruz. Bunun için her fırsatta kendi kendimize yinelemeliyiz. Bu gerekli bir şey mi, değil mi? Yalnızca eylemleri değil, gereksiz düşünceleri de ortadan kaldırmalıyız. Çünkü böylece bu düşüncelerin ardından gelecek gereksiz eylemler önlenmiş olacaktır. Böyle deyince benim aklıma yıllar önce bir konuşma yapmıştım. O geldi. Liseyi bitirdikten sonra bir sonraki eğitim öğretim sezon açılış töreninde konuşma yapmam istenmişti. Çünkü liseyi okul birinciliğiyle bitirmiştim. Ve orada da söylemiştim. Başarılı olmanın sırrı nedir diye sorulduğunda yeteri kadar çalışmak diyorum. Çünkü çok çalışmak değil, yeteri kadar çalışmak zaten adı üstünde yeterli olandır. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.